Muhterem hocam, çocuklara isim verme ve isim verirken dikkat edilmesi gereken hususları hocamız bize anlatır mı demiş izleyicimiz.
Evet, Resulullah Aleyhisselam'ın şu hadisi şerifi önemlidir. Ne buyuruyor? Kıyamet gününde siz babalarınızın ve kendi isminizle birlikte çağrılacaksınız. Yani babalarınızın ismiyle ve kendi isminizle çağrılacaksınız.
Hı hı.
O halde çocuklarınıza güzel isim koyunuz buyruluyor.
Evet.
Güzel isimden kastedilen nedir? Onun uygulamasını Resulullah Aleyhisselam yapmış. Mesela e, torununa Hasan ismini koymuş. Manası nedir? Güzel demek. Onun küçüğüne Hüseyin demiş, güzelcik anlamına geliyor. E, hadisi şeriflerde mesela erkek ismi olarak Cenab-ı Hakk'ın en çok hoşuna giden isimlerden Abdullah ve Abdurrahman'ı zikrediyor. E, peki uygulamadan kaldırdığı isimler var. Mesela Harp ismini sulha çevirmiş. E, mesela Cemile yapmış, güzel anlamına gelen e, kadının ismini Cemile yapıyor. Çünkü anlamı bozuk. E, bu hadislerden anladığımız kadarıyla ve Peygamber Aleyhisselam'ın uygulamaları bize gösteriyor ki e, konulacak ismin anlamlı ve çocuğun şahsiyetini güzel yönde etkileyen e, isim olması ve anlamlı olması gerekmekte.
Evet. Mesela hocam alışkanlık olarak e, bizim toplumumuzda da yaygın Aleyna ve Kezban isimleri var.
Evet.
Soruda ilave etmiş izleyicimiz. Bunlar ne manaya geliyor demiş.
Hmm. Yani e, bizde şöyle bir anlayış var. Aslında anlayış güzel ama uygulama yanlış. E, Kur'an'da yeri var mı? <clears throat> Kur'an'da bu geçiyor mu?
Manasına bakmaksızın.
Tarzında sualler evet çokça gelir. Aleyna, aleyhi, aleyna, aleykum değil mi? Esselamu aleyküm diyoruz mesela. Onun size yerine aleyna e, dediğinizde bize oluyor. E, bunun bir anlamı var mı? Aslında yok. Yani aleyna bizim üzerimize olsun anlamında e, bir kelime. E, bunu çocuklara isim olarak verme alışkanlığı son günlerde yaygınlaştı.
Evet.
E, nereden kaynaklanıyor bilemiyorum. Yani niyet halis ancak yapılan işlem yanlış. E, bu çocukların isimlerini değiştirelim mi? Hayır. Yani bu safhadan sonra artık insanlar bu ismi kabul etmişler. E, Müslümanlar nazarında bu isim hor görülmüyor. E, çocuk da bundan e, olumsuz yönde etkilenmiyorsa e, bu ismi aslında koymayın ama koydunuz, değiştirmenize gerek yok. Ancak tartışılan bir isim var. Kezban, Keziban şeklinde yazılıyor. E, aslında Kezban Farsça bir kelimedir. E, filmlerde hanım ağalar vardır. Hanım ağa, yani kadın etkili.
Evet hocam.
E, ortalığı çekip çeviriyor. E, diyelim e, bir dairede, bir binada yönetici olan bir kadını düşünün. Onlara kezban deniyor Farsça'da. Biz de aslında oradan almışız. Yani bunun aslı Farsçadır. Hanım ağa demek, etkili kadın, idareci kadın anlamına geliyor. E, o noktada kezip, kazip, yalancı diye Arapçada bildiğimiz tükezziban mesela e, geçen bunlar farklı şeyler.
Bunun ikisi farklı mı?
Nasıl yalanlarsınız? Ayet-i kerimede böyle keziptir o, kezip. Fakat e, kezban hanım ağa, yönetici, idareci, e, çekip çeviren akıllı kadın anlamına geliyor. O noktada Kezban veya Keziban isminin değiştirilmesine gerek yok.
Evet.
E, bunun anlamının iyi bilinmesi lazım. Demek ki ölçümüz şu olacak: bir, İslam cemaati, Müslümanlar o, onu yadırgamayacaklar.
Evet.
İki, anlamı güzel olacak. Üç, e, çocuğun şahsiyetini olumsuz yönde etkilenmeyecek. Başka ne olabilir? Mesela isim o kadar önemli ki bir adama kırk defa deli deseniz ne, ne, yap, ne olur? Halk arasında ne diyorlar?
Yani.
Bir insana kırk defa deli deseniz deli olur neredeyse.
De, olur diyorlar.
Siz bir adama e, yüzlerce, binlerce defa Salih dediniz mesela, Furkan dediniz. E, bu onun şahsiyetini ne yapıyor? Olumlu yönde etkiliyor.
İnşallah.
Dolayısıyla isimler çocuğun şahsiyeti bakımından çok önemlidir. E buna dikkat etmek lazım. Yani Salih dediğinizde o çocuğa salih olmayı öğretiyor, salihliği hatırlatıyorsunuz demektir. Hele hele yavrunuza mesela biz Mehmet ismini koruz, Ahmet ismi genelde yaygındır ama Muhammed dediniz. Bu o çocuk için İslami bir alamettir ömür boyu. Mesela Avrupa'da buna dikkat etmek lazım. Evlatlarımızın Müslüman kimliğini nasıl muhafaza edeceğiz?
İsimlerle.
İslam'ı öğreteceğiz bir. Yani İslam öğretilecek. Camiyle münasebeti kurulacak ve ismi çok önemli. E şöyle bir anlayış yanlıştır. Yani öyle bir isim koyalım ki e, bu Batı toplumunda yadırganmasın ama işte Müslümanlar arasında da idare edelim tarzında. Mesela Yusuf ismini koymadınız da Joseph dediniz. Buna benzer bir isim verdiniz. Bu o çocuğu kaybettiğiniz anlamına gelir. Yani baştan siz maçta mağlup olduğunuzu kabul ediyorsunuz. O halde bulunduğunuz toplum bilhassa e, İslam toplumu değil de çoğunluğunu başkaları e, temsil ediyorsa, siz o toplumda ayakta kalabilmek için mutlaka çocuklarınızla meşgul olmalı, din eğitimini mutlaka yerinde vermeli, mutlaka ismini bir Müslüman ismi, Ömer gibi, Ali gibi Ebu Bekir gibi, Muhammed Aleyhisselam gibi böyle Müslüman olduğunu çağrıştıran Furkan gibi mesela olabilir.
Evet.
Buna benzer isimler vermek suretiyle çocuğunuzun Müslüman kimliğini muhafaza etmeye çalışmanız babalık olarak mutlaka sizin göreviniz oluyor.
Evet.